Hilal Altınbilek ile aşk yaşayan Metin Hara, kafa karıştıran sözler söyledi. Adriana Lima aşkıyla uzun süre gündemi meşgul eden Metin Hara, geçen yaz Hilal Altınbilek ile yeni bir maceraya yelken açmıştı. Aşıklar önceki akşam ilk kez birlikte görüntülendi. Yılbaşı programları sorulunca verdiği yanıtla dikkat çeken Metin Hara'nın sözleri, Hilal Altınbilek'e evlilik teklifi mi edecek, sorusunu akıllara getirdi. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Yaz aylarında aşk yaşamaya başlayan ve ondan sonra pek ortalarda görünmeyen oyuncu Hilal Altınbilek ile Metin Hara, İstanbul gecelerinde el ele görüntülendi. Yasemin Sakallıoğlu'nun stand-up'ı öncesi, magazin muhabirlerinin sorularını yanıtladı. Yılbaşında ne yapacakları sorulunca, Metin Hara, "Yeni yıl için bir planım var. Sürpriz bir şekilde girebiliriz," cevabını verdi. Bu sözler Hara'nın evlilik teklifi edebileceği şeklinde yorumlandı. Hilal Altınbilek'in sevgilisi Metin Hara, bir dönem Adriana Lima ile de aşk yaşamıştı.